Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars ama oyun oynamayacağız. Buradaki biriktirdiğim star hediyelerini açacağız. Evet şöyle. Şurada da bir tane var. Şimdi baştan başlıyoruz. Bastık. Hayır ya. Kötü. Süper Ender. Bam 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 bam. Tamam, kredi iyidir iyidir. Burada hadi destansı. Ah be. Güzel şeyler çıkmıyor şu ana kadar arkadaşlar. Bakıyoruz. Bakalım. Hadi yani bir taktik uygulamıyorum. Sadece öylesine basıyorum yani. Arkadaşlar hep süper ender falan çıkıyor yani. Bir kere destansı çıktı. Onda da bir şey çıkmadı zaten. Ender. Hadi ya, bir tane karakter çıksın ya. Karakter ya. Hadi. Kostüm de çıkabilir. Sıkıntı yok hadi ya. Şimdi ilk başta rastgele star hediyesini mi açsam ya? Aynen, rastgele star hediyesini açıyorum. Ya o Ender ya. Hadi bas. Ve efsanevi star hediyesini açıyorum arkadaşlar. Açmadan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hemen bekliyorum, yoksa açmayacağım. Evet, abone oldunuz görüyorum. Like attınız ve yorumunuzu da yazdınız. Güzel yorum yazdınız ve açıyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1, bastık. Evet. Yani boşu boşuna o kadar heyecanlanmışız. Her neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.